Kızılcık Şerbeti dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak analiz videomda. Dizimizi sevenler videomu beğensin, sayımızı gösterelim. Nursema ve Firaz ilişkilerini devam ettirirken, Firaz annesi onlara acı çektirmek için elinden geleni yapacak. Firaz ve Nursema paraları olmadığı için Doğan'ın annesi Kıvılcım'ın yanına gidecek. Kıvılcım onları kabul edecek mi? Kıvılcım'ın hamileliği Ömer'le evlenmeyerek çocuklarını büyütmek isterken Ömer bunu kabul etmeyerek evlenerek çocuğunu büyütmek isteyecek. Doğan'ın bu evde değişimleri artık Fatih'in canını sıkmaya başlayacak. Abdullah Bey ve Işıl'ın ilişkisini Nilay anlayacak ama Nilay ilk gördüğünde Fatih'in yaptığını düşünecek. Işıl Hanım'ın Abdullah Bey'in odasına giderken görecek. Pembe Hanım tüm olayları öğrenince ne tepki verecek? Analizimiz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek amaçlı kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.